Evet arkadaşlar, şimdi bir şeye e, dikkat ettim. Arkadaşlarım hep böyle devirli ondalık sayılarda karıştırıyorlar. Devirli ondalık sayıları bilmiyorlar. O yüzden ben bu dersimde devirli ondalık sayıları anlatmak istedim. Ne yapıyoruz bakın. Sayının tamamını yazıyorum. yirmi beşi tamamen yazdım. Eksi. Üzerinde çizgi olmayan sayı. Bak bunun üzerinde çizgi var, bunun üzerinde yok. Direkt iki. Bölü virgülden sonrası. Alt taraf tamamen virgülden sonrasıyla alakalıdır. Bir tane üzerinde çizgi olan sayı var. dokuz. Geçtim. Bakın yine aynı şekilde sayının tamamını yazıyorum. Eksi üzerinde çizgi olan burası, olmayan üç. Bölü virgülden sonra üzerinde çizgi olan iki tane var. iki tane dokuz yazdım. Peki sayının tamamı dört yüz on üç. Eksi üzerinde çizgi olmayan şurası bakın kırk bir. Bölü virgülden sonrası üzerinde bir tanesinde çizgi var. Eksi şey dokuz. Bir tanesinde yok. Oraya da sıfır atıyorum. İşlemleri yapmıyorum, siz yaparsınız. Bunu da size bırakayım ya. Al hadi. Bunu da yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlarda bunun cevabını bekliyorum sizden.